Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte,
Evet. Yeni açılan karakterlerimizle oynuyoruz.
evet, size de göstermek için şu günlük fırsatlardan jeton alayım da ben. Ödülümü alayım, günlük fırsatlar ödülümü.
Ben de dükkandan ücretsizimi alayım canım.
Ben de aldım. Senin ne ücretsizin? Ödül ne?
Dur bana bir şey geldi ama anlamadım.
Neyse. Arkadaşlar karakterlerimiz gerçekten yeni çıkan karakter. Benim görevlerim var. Görev tamamlayalım mı bu videoda?
Ne görevi?
Belle var. Bakalım, bekle görevlere.
Dur ben kime versem ki güç puanını? Dur ben şu anlık birine vermeyeyim güç puanını.
Arkadaşlar.
Evet, tamam. Parayla satılıyormuş. Sınırlan. Bir oyuna 200 güç puanı 80, 85 liraya. Aslında 85 lira değil, 84.99. Çok ucuzmuş. 85 lira olsa çok pahalı olacaktı.
Çok pahalı olacak. Neyse hadi başlayalım.
84.99 olduğu için.
Senin hangi karakterlerle görevin varsa al sen de.
Dur ücretsizini alayım.
Al sen ücretsiz, hangi karakterlerle görevin varsa onu da alabilirsin. Savaş topu oynayalım mı?
Benim Leon'la 5 savaş kazan Leon var. Ama 3 savaş kazan Surge var ama.
Tamam, savaş topu oynayalım.
Ama ya.
Surge al istiyorsan.
Surge çok yavaş.
İstediğini al, Leon da alabilirsin, Surge de alabilirsin.
Ama 8 bit daha yavaş. Çift hesaplaşma yapalım mı modu? Çift hesaplaşma 24 düşman yok et var.
Sonra benim görevi tamamlayalım o zaman. Aa belki benim tek hesaplaşmada varmış, neyse. Arkadaşlar sonra birlikte belki video çekeriz. Tek ben tek başıma. O ara tamamlarız bir kere.
Ama bu bölüm kutu kasmak yasak olsun.
Tamam hadi. Savaş topu mu oynayalım? Ya, çift hesaplaşma pardon yanlış söyledim. Çift hesaplaşma oynayalım. Hadi başlayalım.
Ne varmış görev olarak? 24 düşman yok et çift hesaplaşmada.
Tamam.
24 düşman yok et ama sakın sen yok etme, tamam mı?
Tamam. Bakarız. Başladık. Oyun arkadaşlar. Gel. Leon. Leon abiden gel. Benim canım az. Tek sorun orada.
Ben hızlıca hemen bunu alayım.
Max geliyor bu arada. Sen al onları.
Max de çok hızlı bu arada.
O hızlı bayağı. Bende de var ama.
Şu karlı öldüreyim de bir.
Bekle bekle bekle, yapma Leon. Leon bulaşma böyle işlere.
Öldürüyorum.
Şuradaki Carl'ı öldür. Hadi lan. Aa, öldürdük lan. Al onları. Aferin lan.
Evet arkadaşlar. Ay.
Orada bir tane daha var böyle.
Ay ölecektim çocuk. Yavaş. Arkadaşlar şu an canım çok az benim. Yani. Hayır.
Kar da var. Ben kaçıyorum.
Hayır.
Ben kaçar.
Karlı öldürdüm ben ama öldüm ben.
Sen öl.
<laughs> Olsun.
Ben kaçar.
Leon savaşsana. Leon'sun kızım. Doğacağım zaten şimdi savaş.
Leon kız değil ki.
Kızım yani sen kızsın ya sana diyorum.
<laughs> Şu an yeni doğduğun için hasar almıyorsun.
Yine o... <gasps> Spike öldürdü beni. Nasıl ölürsün ya?
Kar içime geldi. Ama yine 0 kupa kaybettim.
Ben bir kupa kaybettim.
<laughs>
Tekrar oynayalım mı tekrar?
Ben 0 kupa kaybettim. 5 savaş kazan Leon var bende.
Benim hasar. Benim görevim hasar var.
20 bir de o zaman sen canlarına artistin, ben yok ederim.
Neyse.
Kutu acaba hasar ver kutularda da oluyor mu?
Oluyor galiba.
O zaman sen kutu kırabilirsin. Ama ben kırıyorum hepsini.
Neyse.
Sen kır şunu da.
740 şey verdim. Senin çift hesaplaşmanın görevin neydi?
24 düşman yok et. O dur. Şunları da.
Onları da aferin. Benim o internet sıkıntısı mı var?
Benim oyun, evet benim de var internet sıkıntısı.
Benim şu an gitti galiba. Arkadaşlar biraz internet sıkıntısı oluyor nedense.
Evet. Bende de biraz var.
Bende de var.
Ama yine de Leon hızlı olduğu için hızlı gidiyorum.
Aa, iki takım kalmış lan.
Evet. Hesaplaşmadayız sanırım.
Niye internette böyle sıkıntı oluyor ya?
Aa, şurada Dynamike. Dur ben yok edeyim. Ben yok edeceğim.
Kim yok etti lan?
Ben
Aferin ettin mi?
yok edeceğim.
Ya çok fena internet sıkıntısı var şu an bende.
Evet. Bende biraz var. Ay. Bir de çift hesaplaşmadayız. Hesaplaşmada kaldık. Arıyoruz, arıyoruz, arıyoruz etrafı.
Tamam, sıkıntı yok şu an. Niye internet sıkıntısı oluyor ya böyle?
Ne? Ha şurada. Doğmuş. Ama internet sıkıntısı çok var gerçekten. Ben öldüreyim. Öldürme işini ben yapacağım bunda. Ben yaptım.
Hı. Kazandık. Tekrar oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Bundan sonra bir tur daha oynayalım. İki tur daha oynayalım, bitirelim bence oyunu.
Dur be.
Niye oynamadın? Niye oynamadın ya?
Oynamak istemedim.
Nasıl canım da istemiyor kızım, nasıl bir şey bu ya?
<laughs>
Tekrar.
Acaba şey mi geçecek? Doğru görevim var ya benim çift hesaplaşma.
Benim de görevim var ama görevlerimi tamamlayamıyorum.
Şurada kutuyu hemen kıralım. Sen kutu kır, ben düşmana yok edeyim.
Ne?
Kutu kırınca hasar veriliyor. Al kutuyu. Ben şu bulu yok edeyim hemen. Cırt. Onun benim menzilim daha fazla, daha şey dedim de menzili önemli değilmiş.
Maşallah.
Yakından daha çok vuruyor değil mi?
Bu galiba evet öyle.
Sen hasar ver. Kimse ölmesin. Ya da ölse de doğsun.
Hayır, ölüyorum ben.
Ben doğdum.
Dynamite. Leon halletti. Leon abimiz Leon.
Dur ben.
Bunu öleceksin, öleceksin, öleceksin salak öleceksin şimdi.
Al kaç. Al kaç.
Kaçıyorum. Ben de bir insan bulsam öldüreceğim aslında. 4590 can.
Öf.
Şu parlayı öldürsem.
Aa, kesersin onu sen. Aa.
Hayır.
Dur ben öldürürüm.
Hayır.
Öldürmüyorum ama ben kaçıyorum.
Ölme sakın, sakın ölme.
Kaçıyorum ben şu taretın yanına. Taret öldürür zaten. Ben hemen olaylardan kaçtım.
Herkes birbirine girmiş.
Yine Barley var.
Şu Barley'i halletsene sen.
Şu o Barley'i hallediyorum.
Kutu gibi zaten. Niye ben doğunca almadım ben şey yani.
Ha, öleceğim. Ben burada saklanacağım. Ben burada hesaplaşmaya kalana kadar saklanacağım. Ve cırt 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 cırt.
Cırt cırt tuvalet. Kaç ya.
Neyse üçüncü oldum.
Ay, üçüncü mü oldu? Üçüncü olmuşum.
Ama savaş kazanamadım.
Tekrar oynayalım. Bir kere daha oynayalım.
18 düşman yok etmem lazım. 6 düşman yok etmişim.
Tamam. Bir dahaki video ne olsun acaba?
Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar yorum yazarsa iyi olur da. Daha yeni başladık yani. Nasıl yazsın?
Nasıl?
Bizi pek izleyen yok ama.
İzleyin arkadaşlar lütfen.
Lütfen yoksa ağlarım.
Ağlama ya. Lan. Hayır, hayır Saç.
Ölmedin ki. Ölmedin. <laughs>
Saç yapma bana bunu.
Masum Surge.
Saç, ben mouse.
Dur Surge'ü ben öldüreceğim.
Tamam, canım gelmedi.
Ben öldüreceğim. Sen öldürme.
Hayır, öldürdüm.
Ve senin intikamını aldım. Ve
Barley öldü.
Bari ama 7 enerjisi vardı.
Sıkıntı yok ya. Öldürürsün sen, Leon'sun ya. Hayır.
Doğdun. Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaç kaç?
Aldım.
Ama ya yine üçüncü olduk.
Bir tur daha oynayalım mı?
Yine de kupa kazanıyorum. 5 rütbe olduğum için artık kupa kaybedeceğim sanırım.
Ben 8 rütbe benim şeyim. 9 rütbe olacağım 2 kupa sonra. 5.
Sen 3 kupa, üçüncü olunca 0 kupa mı kazanıyorsun?
Ben 3 kupa kazandım.
Üçüncü olunca mı?
Üçüncü olunca bazen bir kupa kazanıyorsun. Bazen 2, bazen 3. Ben 3 kazandım. Hadi bu turu kazanalım bari ya. Görevlerimi azıcık da olsa tamamlamak istiyorum ben. Burada internet sıkıntısı yok şu an bende ha.
Evet. Galiba bazen oluyor. Şu an
Şarjım şu an az biraz ama şarjı kapat.
burada sıkıştım. Sıkıştım, sen orada saklan, tamam mı?
Şurada bir tane Brock vardı ya. Ben onu halledemiyorum. Hayır, hayır. Ha, halledemedim.
Halledemezsin. Çünkü sen...
Ha, neyse. Son bir defa daha oynayalım.
Senin başka karakterle görevin var mı?
Hayır lütfen bunu oynayalım. Hadi hızlı. Aa, lütfen.
Lütfen video bitmesin.
Hadi hadi hızlı.
Ama video bitmesin.
Tamam bu turdan sonra. Bir tur daha oynarız. Bu turda oynarız bitiririz.
Acaba video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Bakayım mı?
Bak.
Aa, 11 dakika olmuş. 15 oldu şarj. 11 dakika olmuş video.
Yavaştan bu bölümü, yani bu turda bitirince bence kapatalım, çok uzun olmasın video.
Tamam. Tamam.
Şurada bedava yük var.
Merhaba.
Çalayım.
Şimdi burada bir tane bul gördüm ama öldüremeyeceğimi biliyorum ben onu.
Şurada bir tane. <gasps> Öldürecektim.
Öldü mü?
Hayır, öldürecektim ama kaçtı. Benim öldürme görevim vardı. Onları ben öldüreceğim, tamam mı arkadaşlar?
Salak ya.
Ben öldüreceğim Mozeus'u.
Hayır.
Ya sen niye öldürdün?
Pardon.
Sen kimseyi öldürme.
Tamam. Benim de hasar verme görevim var bir kere.
Git, git ya. Şurada var. Dur ben öldüreceğim.
Herkes öldüremezsin Leon.
Öldürürüm. Ya sen niye öldürüyorsun?
Leon Appi. Öldür git onu.
Ya arkadaşlar.
Öldürdün mü? Aferin.
Öldürdüm.
Bak kazandık. Arkadaşlar. Oha çok az. Aha minicik görevim kaldı. Bir tur daha oynayalım lütfen.
Sonra tamamlarsın.
Tamam hadi. Hayır lütfen. Ne olur bir tur daha oynayalım. Bakar mısınız?
Oynamayacağım.
Çok az kalmış.
Çıkış diyeceğim yani.
Lütfen.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Ya evet dedi.
<laughs>
Kandırdı son saniyeye kadar. Ama arkadaşlar da gördü. Aşırı az görevim kalmış ya. Son tur. Bu turda bitsin. Kapatıyoruz videoyu. <laughs> O sırada bir tur daha oynayalım biz.
Bir tur daha oynayalım mı? Arkadaşlar için bir tane daha tur oynayalım, tamam mı?
Ama çok uzun oldu video.
Gerek yok, 18 dakikalık 19 dakikalık videolarımız var.
Var mı?
Var.
Ölme sakın. Leon.
Yani İnta'yı öldü.
Mesela benim görevim tamamlanmıştır Leon. Tamamlanmış evet.
Tamam o zaman. Bir tane de korkak kaybettim ben.
Bir iki tane.
Bir daha oynamayalım.
Ben sana çıkış dedim.
Arkadaşlar için bir tur daha oynayalım bak. Ama
Hayır. Arkadaşlar sizi çok ama çok ama hadi hadi.
ne olur. Ne olur ama başka. Dur, soygun değil pardon.
Hayır.
Ne olur. Arkadaşları seviyorsan.
Ne oynayacağız? Gizem modu mu? Gizem modunu ben...
Vakti geldi. Gizem modu.
Gizem modunu bence bir dahaki bölüm çekelim. Bak bir dahaki bölümde gizem modu çekelim. Onu bir dahaki bölüme saklayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bir dakika bölüm PKX'de çekmeyi düşünüyorum ama.
Bundan sonra çekeriz. Sorun yok arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Sen de görüşürüz desene arkadaşlara.
Durun. Her gece ben Penny'yle oynamıyorum.
<laughs>
Oynamıyorum ama yalan söylüyorum.
Arkadaşlar sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz.
Ben Penny'yi sevmiyorum bu arada. Ama bende Penny'nin kostümü var.
Beni sevmiyorum. Tamam.
Benim Penny'yle kostümüm var.
Sizleri çok seviyoruz.
Bakın. Bakın.
Bakın. Ay o kostüm ya.
<laughs> Kandırdım.
Yeni çıkan Penny. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Neden görüntüsü değişti? Eski görüntüsünü sevenler like atsın, sevmeyenler de like atsın.
Neyse.
<laughs>
Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.